Bugün D&R'dan gelen kargomuzu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı bir kitap alışverişi videosu oldu. Kutu güzel bantlanmış. Şuralarda adresim yazıyor diye çevirmeyeceğim. Şurada bir e-fatura vardı. Şimdi kutuyu açalım. Kutu bayağı güzel paketlenmiş gibi. Üstü balonlu kağıttan. Bakalım kitabımızın durumu nasıl. Birinci kitap. Gördüğümüz gibi kenarlarda bir şey yok. İçi de temiz. Kitabımın adı Cicero, Yüzyılın Casusu. Şu tarafı böyle yapabilirim okumanız için. Burayı durdurup okursunuz. Bir diğer kitabım Şahmat. Gördüğünüz gibi. Burada kitapların hepsi ya polisiye ya bilim kurgu ağırlıklı. O yüzden zaten galiba 5 ya da 6 tane. Burayı da böyle okuyabilirsiniz. Kitap oldukça güzel. Zarar gelmeden getirmişler. Bu arada kargo süresini sorarsanız yaklaşık bir 10 günü buldu. 1,5 hafta falan oldu. Kitap sadece merak ettiğim için aldım. Bir de kapağı sert kapak. Güzeldi yani. Şurada görüyorsunuz. Gölge Avcısı el kitabı. Böyle içi değişik yazılarla dolu. Hatta not alma yerleri var. Kenarları böyle. Bunu hediye amaçlı birine aldım. Filmini seviyordu. Kitabını da okur diye düşündüm. Ha böyle. İçi galiba bir değişik bir kitapmış. İç bu da dursun. Sıradaki kitabımız Derin Devletin Çakalları. Bu kitabın ismi biraz değişik geldi diye aldım. Onu da şöyle yapayım okumanız için. Fırtınada yanacaksınız. Genelde bilim kurgu ve polisiye okumayı sevdiğim için böyle polisiye kitaplar dikkatimi çeker. Bir de bunun üzerindeki kaplaması da bir değişik. Ve son kitabımız. Bir Psikopatın Günlüğü. Gerçi bunların hemen hemen birçoğu polisiye ağırlıklı olmuş. Bir tane de bilim kurgu var. Bunu da böyle yapıyorum okumanız için. İçinden başka bir şey çıkmıyor. Bu büyük ihtimalle hava boşluğu bırakmak içindir ama patlamış gelirken. Kutu böyle. Fiyatlarını soracak olursanız hatırladığım kadarıyla size yardımcı olayım. Hemen hemen bu Cicero yanlış değilsem 15 lira gibi bir şeydi.
Şunu şöyle atalım gitsin. Bu 15 liralık bir şeydi. Bu şahmat yaklaşık 20 liralık bir şeydi. Tam olarak hatırlamadığım için. Bir psikopatın günlüğü de yanlış değilsem bu 23 müydü 25 miydi öyle bir şey. Fırtınada yanacaksınız. Bu galiba biraz pahalıydı. O da 25 gibi bir şey olması lazım. Derin Devletin Çakalları. Bu yanlış değilsem ya 13'tü ya 15'ti. Bu hem uygundu hem ismi değişikti. Bu kitap bence bu da 20 idi. Bu arada bunun da kaplamalı bir yapısı var. Üst tarafı biraz kaplamalı. Kabartmalı o. İçlerinden en pahalısı galiba buydu. Bu da yanlış değilsem tam ya 29 verdim ya da 27 verdim. Çünkü bunu üzerinde de 35 yazmışlar. İndirimden almışım o zaman. Ama başlığı değişik. Kapak böyle diğerlerine göre sert. Tahta bir kapağı var gibi. Sert kapak. Videom bu kadar.